TÜİK, Elazığ'ın en kalabalık ve nüfusu en az olan mahallelerini açıkladı.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Elazığ'ın en kalabalık ve en az nüfusa sahip merkez mahalleleri belli oldu. Elazığ'ın nüfusu 2021'de 128 kişi artarak 588.088 olmuştu. Nüfus dağılımında en fazla vatandaşın ikamet ettiği ve en az kişilerin yaşadığı mahallelerde belli oldu. İşte Elazığ'ın en kalabalık 10 mahallesi. Ataşehir 35.896, Çaydaçıra 32.170, Cumhuriyet 28.718, Sürsürü 26.749, Abdullahpaşa 22.193, Doğukent 21.569, Ulukent 19.806, Kırklar 16.967, Yeni Mahalle 16.958, Üniversite 16.237. Elazığ'ın en az nüfusa sahip olan mahalleleri de belli oldu. İşte Elazığ'ın en az nüfusa sahip 10 mahallesi. Göllübağ 117, Alayaprak 133, Sugözü 474, Harput 511, Zafran 638, Çarşı 1020, Yemişlik 1028, Esentepe 1604, Gümüşkavak 1651, Şahinkaya 2057. Elazığ Merkez Mahallelerin nüfus sayılarının ayrıntılı listesi kanal23.com'da.